Yani çok büyük bir gurur, çok büyük bir mutluluk. Benim ilk başkanlık senem, ilk şampiyonluğum. Başkan olmamdaki en büyük sebep tribündeki çocuklar, Tuzlalı gençler, Tuzla'yı sevenler. Onlar bizi çok teşvik etti yönetime ve başkanlığa gelmemiz için. Kupa önce o çocuklara, sonra tüm Tuzla'ya, Tuzla'yı sevenlere, tüm Mağusa'ya armağan olsun. Biz şunu söyleyelim, Tuzla olarak bizim hedefimiz birinciliktir. Misafiriz BTM'de, birinci misafirliğimizi tamamladık. Çalışmaya devam edeceğiz, mücadeleye devam edeceğiz. Burada gördük ki adalet, yani ben Gayretköy'ü, diğer takımları da çok tebrik ederim. Gerçekten yürekten oynadılar ama biz gerçekten çok zor süreçler geçirdik. Çok sakatlıklarımız oldu. Yani Kenan gol kralı, İrfan Özbaysal, Sabri, yani kalecimiz Mehmet Salih, bunlar hep lig futbolcuları. Tabii biz futbolcu transfer ederken hep ilk 11 oynayacak olan ve hep karakterli oyuncular aldık.
Öncelikle bugün centilmence mücadele veren Gayretköy takımını ve taraftarını da tebrik ederim. 48 takım arasından finallere kalmak zaten bir başarıydı. Onlar da centilmence mücadelelerini verdiler zaten maç. Bu sıcaklarda olmasına rağmen 120 dakika bir performans sergileyip penaltılarda biz kazanan taraf olduk. Onları da tebrik ederim. Bugüne kadar bizi taraftarlarımız hiç yalnız bırakmadı. Onlara bir teşekkürü borç bilirim. Mehmet hocamla beraber çıktık biz bu yola. Mehmet hocamız bir sportif koordinatörlük yaptı bize. Onun tecrübelerinden faydalandım. Ona bana sağladığı katkılardan dolayı teşekkür ederim. Ve her fırsatta yanımızda olan yönetimimize teşekkür ederim. Tabii ki aslan payı futbolcularımızdır. Genç bir kadro, 22 yaş ortalaması olan bir kadroyla şampiyonluk yaşadık. Hepsinin alınlarından öpüyorum. Hepsine mücadelelerinden dolayı teşekkür ediyorum.
Vallahi çok mutluyum. Ne diyeyim artık yani, en güzel şeydi bu hayatımda. Köyüm şampiyon oldu. Son maç Tuzla'da, babamın köyü. Vallahi güzel bitirdi. Haftaya devam Süper Lig'e. Herkese teşekkür ederim.
Ama bir lafımız var. Nedir?
One love Tuzla.
Tuzla camiası, başkanı, yönetimi, taraftarları, futbolcularımız. Bunun için çok çabaladık. Meyvesini sonunda şampiyonluk aldık. Penaltılarda olsa biraz taraftarlarımıza korku da yaşatsak bu başarıyı elde ettim. Bu benim bu yıl, yani birinci yılın içinde üçüncü şampiyonluğum. Çok mutluyum. Paha biçilemez duygular içerisindeyim.
Darısı Tuzla'nın daha daha fazla geleceğine gelsin.
Şampiyonluklar yaşadım ama 45 yaşından sonra gelen bir şampiyonluk çok güzel bir şey. Ve Tuzla'da zaten hedef şu anda şampiyonluk üzerine kurulmuştu. Güzel karakterli takım kurduk. Yönetim güzel çalıştı. Gerçekten inandık. İnandığımızın sonucu da şey oldu. Buradan sizin aracılığınızla Gayretköy'e de tebrik etmek gerekir. Gerçekten iyi mücadele ettiler. Buraya kadar geldiler. Ama ne kadar olsa da işte geç gelen bir şampiyonluk ama çok güzel bir şey. Anlatılamaz bir duygu. Bundan sonraki hayatımda antrenörlüğü artık yeter bu kadar. Tuzla'nın önü açık. Zaten biz demiştik BTM'de son kiracı olarak kalacağımızı. Bu takım her sene üstüne koyarak liglere, Süper Lig'e kadar yolu açılacak. Amaç önemli oydu. Teşekkür ediyorum.